Değerli takipçiler, videomuzu niçin izliyorsunuz? Heyecanlandınız, buzdolabının ayarları nasıl yapılır diye Google'ın arama motoruna yazdınız. 1. Öncelikle bu anlatacağım bilgi biraz uzun olabilir ama her bir tanesi, her bir dakikası, her bir saniyesi, salisesi sizin için önemli. Soru soruyorum, cevap verin. Dolabınızın ayarını neden yükseltmek istiyorsunuz? İstediğiniz kadar yükselttiniz, dolabınız hala soğutmuyor. Bütün bilgi, içerik bu videonun içinde. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer bu şekil kapsamlı, detaylı, mantıklı bir anlatan bir kanal görürseniz bana gösterin. Mesleği bırakayım mı Ebru?
Bırakma.
Bırakayım ya, çünkü gösteremezler ki.
Bırak o zaman.
Tamam. Şimdi dikkatlice dinliyoruz. Eğer evinizde Bosch ya da Siemens bu şekil buzdolabı varsa süper nedir? Hem üst tarafta süper yazıyor, hem alt tarafta süper yazıyor. Friz, friz demek yani difriz. Şimdi alt tarafın ayarını yapacağım. Normal kalabalık olmayan bir ailede evinizin içinde kaç kişi yaşıyorsunuz orası beni hiç ilgilendirmez. Ama ben size bilgi vereceğim. Eğer evin içinde 10 kişi yaşıyorsanız, yuh oğlum 10 kişi la bana ne kaç kişi yaşıyorsanız o beni ilgilendirmiyor. Eğer Edi ile büdüyseniz ayarı söylüyorum. Süperi asla kullanmıyorsun. Süper cümlesini unut. Süper unut. Edi ile büdüyseniz size 18 de yeter. 16 da bir yeter. Neden? Ama şimdi hızlı hiperaktif edi büdü vardır. Karı koca bunlar evde sürekli birbirleri kovalarlar. Aşkım buzdolabını açayım, aşkım altı açayım, aşkım altı açayım, aşkım üstü açayım. Sürekli aç kapa aç kapa yaparsa bu edi ile büdü ona da bir yetmez. Ne yapıyoruz? 18 normal bir idealdir. 18 eksi 18 yani aşağı tarafa vermiş olduğum soğutucu. Eksi 18. 1. Yukarısı 2 var, 4 var, 5 var, 6 var, 8 var. Müşterilerimiz şu şekil yanlış kullanıyor. Nasıl yanlış kullanıyor? 2'de ay birazcık dolabın ayarını yükselteyim kocacığım. Peki sen bilirsin karıcığım. Bir tanem 4'e yükselttim. Kocacığım soğutmuyor, biraz daha yükselt 5. Kocacığım biraz daha yükselt 6 soğutmuyor. Kocacığım 8'e kocacığım. Yani sıçtın içine. Dolap hiç soğutmuyor. Sıçtın. Buradaki rakamlar üst taraf için söylüyorum. Rakamlar yükseldikçe dolabınız az soğutacaktır. 8 rakamı size yüksek geliyordur ama yukarı tarafta terstir. Yani Kocası sesleniyor. Sen seslensene Ebru bir kocana. Kız Fatih'cim de yalandan kocacığım şöyle yapmacık Pelinsu modelleri var ya.
Fatih'cim,
Facebook'ta, Instagram'da böyle takipçi kasmak için kocacığım, balım, bir tanem. Ya da şey diyorduk ya birbirimize, aşkito bellam.
kocacığım, kocacığım dolap çok az soğutuyor. Ayarlar mısın?
Allah belanı vermesin, müşterinin yanında da kurduğu cümleye bak ya. Bir daha söyle bir aşkito bellam.
Bir kere olur o, bir daha olmaz.
Kız söyle.
<laughs> Kocacığım dolap çok az soğutuyor.
Tamam. Çok az soğutuyorsa gördün mü? Şu an ben üst tarafı artı 2'ye aldım. Artı 2'de daha da soğutacak. Şimdi ben o zaman aşkıma soru sorayım. Eksi 8, eksi 6, eksi 5, pardon artı 4, artı 2, artı 0, artı 0'dan sonra ne gelir?
Artı. Eksi.
0, 0 gelir. 0, 0'dan sonra yani soğutmaya başladı.
Eksi.
Kar yağdı, havalar çok soğuk, artık artılardan eksiye düştük, eksinin altından. Yani gördüğünüz gibi yukarısı artı 8 ise artı 8 yüksek. Artıdan 6'ya 5, 4, 3, 2, 1, 0'dan sonra alt tarafa iniyor. Hangi şekilde kullanacağınızı söylüyorum. Yukarısı normal bir insan evladı için 4 yeterli. Ama şöyle bir insan evladı için yetmez. Şimdi buzdolabının kapısını açıp bugün ne yapacağım bugün? Şöyle kapısı açık beklersen ya da sandalye alıp önüne atar oturtturursan bu hayatının en büyük yanlışı. Buraya kadar anladık mı? Şimdi bazı müşteriler var hani bilmediği için bana komedi geliyor. Hani gülmek ki geliyor. İçine suyu koymuş, hemen su soğutsun. Süpere bas. Sanki süpere bastığın zaman araba kullanan şahıslar bilir. Turbo vardır. Mercedes kullananlar bilir. Mesela ben Mercedes kullanıyorum. Hanımın arabası 18 milyon TL aldık geçen hafta. Hanıma diyorum ki aşkım onu en çok ben sağ tarafta otururken bir yapıyor. Bazen bana böyle bir sinirleniyor, böyle ailece kavgalar falan. O pedala tamamen bastığın zaman ben arka koltuğa yapışıyorum. Orada bir turbolama var. Siz bu süperin hangisine basarsanız basın. Bakın. Ebru şu an ben soğutuyorum ya. Süperine bir bastım de.
Süpere bastım.
Daha çok basarsın. Bir daha bas süpere.
Bastım.
Hiç umrunda değil dolabın. Süpere bastığınız zaman ne olacak biliyor musun? Bak şu an buzdolabı çalışıyor ya. Çalışıyor. Sen süpere bastım ya. İçinde ekstra bir fan motoru öyle bir şey yok. Bunu unutun. Ondan dedim böyle bir anlatan varsa mesleği bırakacağım. Ama şimdi benden sonra belki anlatanlar olacak da o zamana kadar bu video yüklenmiş olacak. Bak Fatih anlattım o zamana kadar. Kınayı nereye yak? Kınayı getir anne.
Anneler, ablalar, baldızlar böyle ağlıyor. Öyle bir dönülüyor falan. Hem stand up hem show. Bakın süpere bastığınız zaman bu dolap normalde 18'e geldikten sonra duracak ya. 18'e geldikten sonra durmayacak. Biraz daha uzun süreli çalışacak. Daha uzun süreli çalışması için yani içinde ekstra bir motor, ekstra bir şoklama. Hani bir pastaneye yemek yemeye gidersiniz, şöyle bir böyle bir vantilatörler koyarlar. Bir de onların içine böyle bir dumanlar, sular, böyle üfleme, püskürtme, öyle bir sistem yok. Şimdi Fatih Usta ben buna getirdim, buna getirdim, bunları en sona getirdim. Dolap hala soğutmuyor. Şimdi videoyu izlemenin sana faydası olacak. Dolabı çekeceksin yerinden. Ve şunu da söyleyeyim size, ansızın saçma sapan hareketler yapmayın. Bir en ufak yanlış bel sıkıntısı bana bir bela okursunuz. Allah belanı vermesin. Dolabı çektim, belim tutmuyor. Bana ne? Bana ne? Dikkatlice. Şimdi dolabı şu şekilde çevirdiniz. Gel Emre Usta. Dolabı eksi 18'e de aldım. Hatta amca çocukları torpil yaptı. Dolabın üstünde eksi 150 var. Ona da aldım, çalışmıyor. Bütün buzdolapların %90 arkasında bir motor vardır. Bir de şurada sol tarafta pervane vardır. Bu pervane çalışıyor mu? Bu pervanenin önündeki radyatör pis mi? Tıkalı mı? Bu motor çalışmaz ise, bak motorun çalışma sesine şimdi bak. Harika. Bu motorun çalışma sesi. Bu motor çalışıyorsa rahat. Ama bunun içinde gördüğünüz gibi şurada radyatör var. Bakın. O radyatör eğer tıkalı ise, bir saniye. Kameraya niye baktım değerli takipçiler, böyle temiz mi diye. Harika. Şu fan motoru çalışmazsa bu dolabı istediğin kadar ayarlarını yükselt, yine de soğutmaz. Buradaki size şimdi ben şu cümleyi söyleyeyim. Bazı embesil cümlesinin anlamı neydi? Embesil cümlesini bir geç de şu an ben sosyal medyada videolarım bu şekilde konuştuğum zaman çok bir avam bir ağzım oluyor. Avam. Ebru'cum avam ağzının anlamını ve önemini anlatır mısın? Ya çok avam bir ağzım var yani.
Sokak ağzı.
Efendim?
Sokak ağzı.
Heh, sokak ağzı. Yani biraz sokak ağzı derken kişiliksiz, argo, düşük seviyeler yerlerde. Şimdi avam ağzının anlamını yazdınız. Kanalımı doktoru, hakimi, savcısı, bakanı, cumhurbaşkanı, özel kalemi, onu, şunu, bunu, kapıcısı, temizlikçisi, ahçısı, sütçüsü, baklavacısı, hangi hayvancısı, herkes izlediğine göre demek ki bu avam ağzının Bir faydası var. Beyninizin içine girip o loopları bazı yerlerine açabiliyorum. Şimdi avam ağzı olmayıp <laughs> merhabalar değerli tüketiciler, ben İstanbul işte Beyaz Eşya Kombi Servisinden Cenk. Dolabını soğutmuyorsa efendim artı eksiye bastınız, 8 4'e bastınız, bundan sonra kare tuşu bastınız, dolabınız şu an gayet güzel soğutacak. Hoşçakalın efendim, başka bir videoda görüşmek üzere. Anladın mı? Anladın mı Pelinsu?
Ben anladım.
Anlayan anlıyor. İşin özeti de bu. Dolabımızın motoru gayet güzel, rahat, verimli bir şekilde çalışıyorsa yukarılara vermiş olduğumuz ayarlar gayet güzel olacaktır. Şimdi bir konuya daha geldik. Bu konu biraz uzun olmasa da hem eğitim hem bilgi. Dolapları ne kadar eksi, ya senin eksi 24'te hiçbir işin yok. Eksi 18'de ömür boyu kullanan müşterinin de altında tavuğu, döneri var, kışlığı var. Açıyorsun şöyle. Kemik gibi. Hatta şöyle vuralım. Bu daha sert. Bu çünkü içinde strafor köpük var. Eksi 18'de kullanıyor kadın. Kütük gibi. Ya hayır, ben psikolojik olarak rahatsızım. Benim böyle gitgellerim var. Neyin var abla? Bana böyle geliyorlar ara sıra. Evet, ne oldu? Eksi 24'te olması lazım. Benim önce gözüm doyacak. Gözün doyacak mı? Elektrik faturası ne oluyor söyleyeyim mi? Şöyle oluyor. Dönüyor. Daha çok çalışıyor buzdolabı. Yani sana şunu şöyle söyleyeyim. Pazara gittin, alışveriş çantasıyla böyle kan ter içine kalmışsın. En üst katta oturuyorsun. Asansör çalışmıyor. Ne oldu? O en üst katı onunla çıkmak zorundasın. Dolabı fazla yüklenmeyin. Eksi 24'te çalışırsa süpere de bir basarsan, bunları da kalkıp da ikiler alırsan dolabınız daha fazla çok çalışacaktır değerli takipçiler. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Kanalımızı takip ettiğiniz için, kanalımıza abone olduğunuz için, bize değer verdiğiniz için, verseniz de vermeseniz de umurumda değil. Bizler sizleri zaten elimizden geldiği kadar seviyoruz. Ne kadar ükela bir tabircim. <laughs> Hoşça kalın, mutlu kalın.